Bence çok iyi oldu, daha güvenlikli oldu. Çünkü hastaneyle birleşik olduğu için üniversiteye giren çıkan pek belli olmuyordu. Ama şu an daha iyi oldu. Daha güvenlikli hissediyoruz artık.
Daha iyi oldu. Anladım. Peki ücretlendirmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hangi ücretlendir?
Bundan sonra geçiş ücretli olacak. 750 lira ödeyeceksiniz.
Ondan <laughs> haberim yok.
Gerçekten.
Gerçekten mi? Bilmiyordum onu. Şu an öğrendim.
Peki o konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Yani bilemiyorum, o biraz fazla ve gereksiz olmuş gibi.
Peki nasıl
Desteklemiyorum yani bunu. <laughs> Okula girmek için yani para ödemeye gerek yok. Üniversite sonuçta, burada biz eğitim görüyoruz. Yok yani bunu ödemem yani, açık konuşayım. Ben ödemeyi düşünmem. Çünkü yani üniversiteye giriyoruz. Yani motorla girmesem de otobüsle girsem de aynı şey benim için. Değişen bir şey yok. Sonuçta motorla ben okula geliyorum, çıkıyorum. Zaman kazanıyorum yani bundan. Sırf bunun için 750 lira ödemek saçma geliyor yani. Herhangi bir mantığı yok benim için. Hadi tamam verelim. Tamam 750 lira. Ama neden öğrencilerden daha fazla ücret alınıyor? Şimdiki 2025 Ocak ayı itibariyle 3000 lira KYK bursu var. Motoru veya arabası olan öğrencilerin 3000 liranın 750 lirası üniversiteye girişte mi gidecek?